Hello! Bugün ne yapıyoruz? Bugün küçük görümceme makyaj yapıyoruz. Hazırsanız hemen videoya geçelim.
Tersin. Şimdi ben yüzüne bunlardan sürmeyeceğim.
Hangi renk mi? Asla istemem.
Evet, çünkü şu an senin yüzün pürüzsüz ve çok güzel. Far sürelim.
Far. Nasıl far? Ha.
Bunlardan.
Hangi?
Şimdi hangi renk sürmek istersin?
Hangi renk? Bu.
Hangi rengi? Bunun içinden.
Şu ve şu.
Tamam. Güzel bir makyaj yapayım o zaman.
Tamam.
Sen şimdi böyle. Evet Kardelen. Neler yapıyorsun? Anlat bakalım.
Okulda ders çalışıyorum.
Başka?
Boyama yapıyorum. Matematik çözüyorum. Toplama çözüyorum. Başka sınav yapıyorum.
Ne yapıyor musunuz siz?
Evet.
Beni seviyor musun?
Evet.
Çok mu hasta?
Çok.
Senin neyin oluyor?
Tamam.
Sen bana ne diyor? Ne diyorsun sen bana? Ne diye <laughs> sesleniyorsun sen bana?
Tamam.
Ne diye seslendiğini mi unuttun?
Evet. Teyze.
Teyze mi? <laughs> Hayır, sen bana teyze demiyorum ki. Gözlerini kapat bakayım. Ne diyorsun? Yenge demiyor musun sen bana?
Aa, doğru unutmuştum.
Kaç yaşındasın sen?
7 ama seneye 8'e gireceğim.
Ha.
Onun için 8.
7 ama seneye 8.
Evet. Seneye 8.
Şimdi, ben sana küçük küçük böyle boncuklar vermiştim ya.
Evet.
Hani onlardan takayım mı sana?
Tak.
Bir saniye, nereye koymuştuk ben onları?
Evet.
Heh, burada.
Renkli olanlar.
Tamam, renklilerden takalım. Pembe takayım mı?
Pembe kırmızı olsun.
Tamam, pembe, kırmızı.
Uyumlu. Siyah var mı?
Siyah yok. Elime yapıştı. İki tane mi takalım?
İki tane.
Tamam. Hı. Şimdi,
Arkadaşlar galiba çok güzel beğeniyor. Değil mi?
evet, onlar bizi çok beğeniyorlar. Sen onlara bir şey söylemek ister misin?
Evet, tabii ki de.
Bana çok kötü yorumlar yapıyorlar.
Çok kötü mü?
Evet, kötü yorumlar yapıyorlar. Ne söylemek istersin bana kötü yorum yapanlara?
Bir daha yapmayın derim, başka bir şey demem.
Ya bir daha yapmayın cız. Size kızıyoruz.
Yoksa olacaklara karışmam.
Ne yapacağım?
Polise şikayet ederim. Küfür konuşuyor derim.
Evet. Şikayet ederiz sizi polise.
Evet. Yani programda en bitişte yani.
Peki ruj hangi renk istersin?
Ruj hangi renk var?
Mesela pembe var, kırmızı var.
Pembe.
Pembe mi?
Hı hı.
Bu nasıl mesela?
Güzel.
Güzel mi kötü mü?
Güzel.
Sürelim şimdi. Senin mikrofonun açık mı? Açık. Benimki de açık. Tamam, sıkıntı yok.
Biraz da parlatıcı sürelim mi?
Evet.
Biz ne anlatıyorduk? Bana kötü yorum yapanlar hakkında konuşuyorduk.
Evet.
Yap bakayım. Benim görümcem gerçekten var mı?
Evet.
İnanmıyorlar. Senin görümcen yok diyorlar bana.
İnanmıyorum. Görümce benim. Sayılır.
Bundan süreyim mi? Çok güzel bak.
Aa, güzelmiş.
Uhu, parladım. Çok güzel oldu kız. Evet. Artık yapacak bir şeyimiz kalmadı. Ben şuradan hemen bir geçeyim.
Kardelen'in makyajını an itibariyle yapmış olduk. Beğendin mi? Görmedin. <laughs> Dur bekle göstereyim. Hazır mısın?
Hı.
Gösteriyorum. Tararam. Görünüyor mu?
Evet.
Beğendin mi?
Beğendim.
Peki arkadaşlara ne söylemek istersin? Oradakilere.
İyi günler demek isterim.
<laughs> İyi günler demek isteriz. İyi günler, hoşça kalın. Peki bizim kanalımızı ne yapsınlar?
Abone olsunlar.
Başka?
Beğensinler.
Evet.
Yorum atsınlar.
Evet. Bizi beğenin, yorum atın ve abone olun.
Abone olun.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bir de daha fazla Kardelen'le video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazarsanız eğer çok seviniriz. Hoşça kalın.